Böylesine bir süreçte böyle bir sese de ihtiyacımız vardı. Önemli bir ödül geldi Katar'dan, Doha'dan. İklim Değişikliği Konferansı'nda 20 yıllık geçmişiyle TEMA Vakfı Birleşmiş Milletler tarafından ödüle layık görüldü. Hayrettin Karaca'dan geliyor o ses.
Toprağı hor gören yarını zor görür. O kadar. Toprak yoksa hayat yok evladım. Tüketerek değil, paylaşarak. Ne yapacağım? Doyacağım. Barınacağım. Eğitim, sağlık, o da biter. Ondan sonra tüketmem. Senin hakkından almam. Ey, ey uyanın Türkiye, uyanın. Siz dünyada olmayacak, inanılmayacak bir ödülü aldınız. Türkiye aldı bu ödülü.
Yaşam için toprağın ne kadar önemli olduğunun altını bir kez daha çizdi Karaca ve ödüle de layık görüldü. Son derece önemli bir ödüldü. Ve günün sesini sizlere aktardık. Şimdi güvenlik kurulunun